Köyümüze, Tapan'ımıza dışarıdan gelen değerli hocalarımız, sayın muhtarlarım, sevgili hemşehrilerim, bir güzel program için Tapan ve Farsaklar hakkında bilgilenmek üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Ben şahsım adına ve memleketim adına katılan herkese hoş geldiniz diyorum, saygılarımı sunuyorum. İstiklal Marşı.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا.
Önce bir burada Varsaklar üzerine doktora yapmış birisi olarak buralarda bir Varsak diyarıdır. Biz Varsakları giriş yapıp ondan sonra Tapan bölgesine geleceğiz. Tapan bölgesinin de Feke bölgesinin de soy kütüğü denen bu Kozan defterini, arşiv defteri ve Kars Kadirli defterlerini sizlere getirerek bunları anlatmak istedim. Şimdi Tapan özelinde Varsak tarihi ve bölgedeki yer ve köy adlarıyla programımıza konuşmama başlayacağız. Şimdi Ne diyordu Yunus Emre? İlim ili bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen ya nice okumaktır diyordu. Biz de kendimizi anlayarak ilim yolunda ilk önce kendimizi anlamayı tercih ettik. Varsaklar Anadolu'ya ilk gelen Türklerden olup burada da gördüğünüz gibi dışarıda eğer sergimizi gezmişseniz şayet sergilere bakmışsanız burada Doğu bölgesinde Türkmenler, Batı bölgesinde Yörükler ama Tarsus, Mersin civarında da Varsaklara 16. yüzyılda yer ayrıldığını görmekteyiz. Varsak farklı şekilde yazılır. Burada Varsak, Farsak ama bütün aslı hepsi birdir. 80'li yıllara gelindiğinde Osmanlı Devleti Çukurova bölgesine geçirir. Memlükler tekrar bölgeye ele geçirince Osmanlı Veziri Azamı Koca Davut Paşa bölgeye gelerek Varsakların bölgeden elinden çıkmasında rol oynadığını bildiği için Varsakları hakimiyet altına almak ister. Vezir-i Azam Koca Davut Paşa, sizi de görüyoruz ama Koca Davut Paşa Bulgar, yani bugünkü Bolkar Dağları'ndan gelir kapı kullarıyla, yani Yeniçerilerle kapı kullarından. Yine Anadolu Beylerbeyi Sinan Paşa ise Ulaş, yine Tarsus'u bilenler bilir, Ulaş tarafından bugün köy olarak varlığını sürdürmektedir. Oradan gelir yine Hadım Ali Paşa da denizde Varsakları kuşattığında burada ilk defa Osmanlı belgelerine geçen Buğaoğlu, Akbaşoğlu, Elvanoğlu, Sümeroğlu, İdiroğlu, Evrenosoğlu, Adalıoğlu, Oğuzoğlu, Arık Şeytanoğlu, Ulaşoğlu gibi beyleri görmekteyiz. Bugün de Arık soy isim olarak da bir boy ismi olarak da günümüzde yaşadığını da belirtelim. Antalya ile bugün şey arasında görmekteyiz. Mersin, Maraş arasında görmekteyiz. Yani Taşeli denir. Taşeli değerli arkadaşlar, oralar Oğuz devlet yapısına, Türk devlet yapısına göre iç il, dış il, dış Oğuz, iç Oğuz, iç il içeride merkez olarak adlandırırken Taşeli de aslında dış il anlamına gelir. Biz de afişimizde Varsak illeri diyerek, Varsak yurtları diyerek bunu belirtmeye çalıştık. Bölgelerde Orta Anadolu, bugün baktığımız zaman Adana, Osmaniye, Antalya bilinir ama Aydın, Balıkesir ve Kırşehir'de de Varsaklar vardı. Bugün geçen programımızda Varsaklar Derneği'nde yapmış olduğumuz programımıza Kırşehir'den bir albay abimiz katıldı, emekli albay. Dedi ki ben 55 yaşından sonra Varsak olduğumu öğrendim. Bugün de İsviçre'ye uçacakken uçmayan, aramızda bu programı için programını geciktiren ablalarımız, abilerimiz de olduğunu, çok kıymetli zamanlarını biz buraya gelerek harcadıkları için her birinize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum.